Merhaba arkadaşlar. Fatih Selim, Enes ve Yusuf'un bugünkü oyunlarında halka atma yarışması var. Burada kum saatimiz olacak. Ben kum saatiyle süre tutacağım. Ve en çok halkayı geçiren birinci olacak. Batman adam da hakem. Burada Batman adam var. O da hakem olarak burada bekliyor. Şimdi herkes yerine geçerse başlayalım. Önce kim başlıyor? Parmak kaldırsın. Fatih Selim seç. Yazı mı tura mı?
Yazımı
Hangisini seçiyorsun?
oynama.
<laughs> Sen o zaman turayı seçiyorsan Yusuf hangi parmağımı seçiyorsun?
Ben
Ve çabuk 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 çabuk. Yusuf'cum bu parmaklarımdan birini seç bakalım. Tura dedin. Hangisi tura? Bil. Bildin, bu turaydı zaten. O zaman sen seç. Sen seç. Yine Yusuf kazandı. <laughs> O zaman Yusuf ilk halkamızı atman için seni halının tam başına git. Oradan Fatih Selim sen çekil şimdi, Yusuf atacak ya, o yüzden. Ben kum saatini başlatıyorum. Başla Yusuf. Birincisi atılmadı. Hadi. Hadi at teyzeciğim. Hadi at. Hadi at at at. Süremiz devam ediyor. Oley! O zaman Yusuf bir tane geçirdi. Şimdi sıra Fatih Selim'de olsun.
Fatih Selim.
Hadi Enes abin sana hazırlıyor şimdi.
Buradan atacaksın. Tam buradan.
Evet, tam oradan atacaksın.
Hayır buradan.
Tamam hadi şimdi Yusuf sen de ama birazcık bazen önden attın, tamam mı? <laughs> Hadi at şimdi Fatih Selim. <laughs> Şimdi Fatih Selim atıyor çocuklar, bakın.
Bir tane kadar atsın.
Hadi anneciğim bitene kadar at. Bütün halkaları atacaksın kaç tane geçirdiysen.
Fatih Selim yakınlaşıyor.
Hadi anneciğim at.
Hadi Fatih Selim.
Hadi. Hadi anneciğim. Daha daha hızlı. Oley! Hadi.
Yusuf'la beraber.
Çabuk ol. Bir tane daha. Fatih Selim atıyor.
Fatih bir tane daha.
Hepsi, bütün halkaları atacaksın. Evet.
Ama bir tanesini geçirirsen diğerini atamıyorsun.
Hadi.
Hadi bakalım.
Bir daha aynısını atamıyorsun.
Atsın ya.
Bakalım Enes kaç tane atacak biraz sonra.
Hadi be. Çarpmadan.
Neredeyse tam yapıyordun anneciğim, olmadı. Tekrar. Hadi. Of, gidiyordu. Tam tam gidiyordu.
Hakeme çarptı.
Hadi. Hadi. <laughs>
Kırmızı kart.
Bir daha.
Yap bakalım.
Hadi be. Az kalsın.
Son, son.
Hayır, son Yusuf bunu getirdi.
Ver. Fatih Selim'e ver onu. Hadi anneciğim, tam ortadan at Fatih Selim. O senin değil ki teyzeciğim.
Zaten sıra Fatih Selim de senin değil.
Sen hepsini attın ya. Bir tane.
Ve bir tane getirebildim.
Yusuf da Fatih Selim de birer tane geçirebildiler halkalardan. O yüzden sıra kimde? Enes'te. Enes'ten çok iyi bir performans bekliyoruz. Bakalım ne olacak şimdi. Hadi Enes'cim.
Enes abi şurada.
Başlıyorum.
Hadi Enes.
Aa, çok kötü gitti.
Enes'cim hadi.
Hayır hayır, dokunmayın bana.
<laughs> Tam bak Enes atarken. Oley! Hadi. 2.
Hadi be.
Hadi.
Hop.
Şu an zaten öndesin Enes. Hadi. 3. <laughs> Yenilmişlere bakın, yenilmişler. <laughs>
Şimdi yandakileri deneyeceğim.
Hadi.
Hadi be. Son anda attım.
Olmadı. At son. Sonuncuyu da oraya at.
İşte bu.
<laughs> Bir tane de buraya.
5 tane.
5 tanesini birden atabildi. Bravo. Siz ne oldu? Biraz bozuldunuz galiba. Hı? <laughs> Bak Yusuf'un yüzüne bakın bak. Yusuf çok bozuldu bu duruma. <laughs> Fatih Selim'e de bakalım mı? Fatih Selim hiç bozulmamış, cingöz cingöz bakıyor.
Fatih Selim hiç bozulmamış.
<laughs>
Çünkü Fatih Selim için bu bir oyun ama Yusuf için biraz daha değerli.
O zaman bak, centilmenlik yapmanız lazım. Alkışlayalım Enes'i hadi. Alkışlamak gerekiyor. Fatih Selim centilmenlik gösterdi. Yusuf gösteremiyor. <laughs> Tamam çocuklar, hadi bay bay yapıyor muyuz?
Yusuf centilmenlik göstermiyor.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay, görüşmek üzere.